Siz kapıyı her kapattığınızda o bacadan girmeye mi çalışıyor? Onu her engellediğinizde sahte bir hesaptan ya da ortak bir arkadaştan size ulaşmanın bir yolunu mu buluyor? Hayatınıza devam etmeye çalıştığınız her an beklenmedik bir mesajla, anlamsız bir özürle ya da sinsi bir suçlamayla zihninizi yeniden mi işgal ediyor? Eğer bu bitmek bilmeyen ve ruhunuzu tüketen kovalamacadan yorulduysanız doğru yerdesiniz. Bu videoda bir narsistin peşinizi tamamen ve kalıcı olarak bırakması için atmanız gereken o 5 somut, stratejik adımı en ince ayrıntısına kadar ele alacağız. Ama baştan söyleyeyim, bu size onu engelle yeter ya da sadece görmezden gel gibi narsistik dinamiklerin karmaşıklığını anlamayan, işe yaramaz ve hatta tehlikeli olabilecek basmakalıp tavsiyeler verecek bir video olmayacak. Bu videonun sonuna kadar benimle kalırsanız ne olacağını size söyleyeyim. Sadece ne yapmanız gerektiğini değil, her bir adımın arkasındaki psikolojik nedeni de anlayacaksınız. Narsistin zihnini bir satranç oyuncusu gibi okuyup, onun bir sonraki hoovering yani geri çekme hamlesini veya manipülasyon girişimini boşa çıkaracak o karşı hamleleri nasıl yapacağınızı öğreneceksiniz. Buradan hayatınızın kontrolünü geri almış, o görünmez zincirleri kırmış ve gerçek huzura giden yol haritasını elinde tutan biri olarak ayrılacaksınız. Bu sizin özgürlük manifestonuz olacak. Hazırsanız o kapıyı bir daha asla açılamayacak şekilde kilitlemenin ve hayatınızı geri almanın stratejisini inşa etmeye başlayalım. Her şeyden önce o 5 somut adıma geçmeden üzerine tüm bu stratejiyi inşa edeceğimiz sarsılmaz temelden, yani adım sıfırdan bahsetmeliyiz. Radikal kabulleniş. Bu adım olmadan diğer tüm adımlar kumdan kaleler gibi yıkılmaya mahkumdur. Bu en zor ama en özgürleştirici adımdır. Peki neyi radikal bir şekilde, yani tüm benliğimizle, pazarlıksız bir şekilde kabul ediyoruz? Birincisi ve en önemlisi, onu değiştiremeyeceğinizi, iyileştiremeyeceğinizi veya kurtaramayacağınızı kabul etmek. Sizin sevginiz, şefkatiniz, sabrınız, onu iyileştirecek sihirli bir iksir değil. Bir narsistin temel kişilik yapısı sizin etkinizle değişebilecek bir şey değildir. Bu gerçeği kabul etmek, yıllarınızı ve ruh sağlığınızı boş bir kuyuya atmaktan vazgeçmek demektir. İkincisi, sizin yeterince iyi olmanızla veya daha farklı davranmanızla onun davranışlarının değişmeyeceğini anlamak. Keşke o gün öyle demeseydim, belki daha anlayışlı olmalıydım gibi zehirli düşünceler, narsistin zihninize ektiği suçluluk tohumlarıdır. Onun istismarcı davranışları sizinle ilgili değil, onun kendi bozuk iç dünyasıyla ilgilidir. Bunu kabul ettiğiniz an omuzlarınızdan tonlarca yük kalkacaktır.
Ve üçüncüsü, onunla asla mantıklı, yetişkin bir diyalog kurulamayacağını, tatmin edici bir kapanış konuşması yapılamayacağını idrak etmek. O, sizin duygularınızı anlamak, hatasını kabul etmek veya size huzurlu bir son vermek için orada olmayacak. Her konuşma girişimi yeni bir manipülasyon, suçlama veya gaslighting döngüsüne dönüşecektir. Aradığınız kapanış, onun dudaklarından dökülecek sözlerde değil, sizin o kapıyı sonsuza dek kapatma kararınızda gizlidir. Bu kabulleniş neden bu kadar zor? Çünkü beynimiz travma bağı adı verilen güçlü bir kimyasal bağ ile ona bağlanmıştır. Yoğun aşk bombardımanı dönemlerindeki dopamin ve ardından gelen değersizleştirme dönemlerindeki stres hormonları beynimizde bir kumar makinesi bağımlılığına benzer bir etki yaratır. Sürekli o ilk güzel günlere dönme umuduyla kolu çekmeye devam edersiniz. Radikal kabulleniş, o kumarhaneden sonsuza dek çıkış yapma kararıdır. Şimdi sizden bu temeli sağlamlaştırmak için bir şey yapmanızı istiyorum. Bir kağıt kalem alın ve şunu yazın. Ben, narsistin adının değişmeyeceğini, onu kurtaramayacağımı ve onun davranışlarının benim suçum olmadığını kabul ediyorum. Enerjimi onu anlamaya değil, kendimi korumaya ve iyileştirmeye harcamayı seçiyorum. Bu sizin kişisel manifestonuz olsun. Bu temeli attığımıza göre şimdi o hapishanenin duvarlarını yıkacak ilk somut adıma geçebiliriz. Birinci somut adım, Gri Kaya yöntemi. Narsistin size olan ilgisini tamamen kaybetmesini sağlayacak en güçlü silahlardan biridir. Narsistler birer enerji vampiri gibidir. Sizin duygusal tepkilerinizle beslenirler. Öfkeniz, gözyaşlarınız, sevinciniz, savunmalarınız hepsi onlar için birer kaynaktır. Gri Kaya yöntemi bu kaynağı tamamen kesmektir. Kendinizi yol kenarında duran, sıkıcı, tepkisiz, gri bir kaya olarak hayal edin. Kimse bir kayayla tartışmaz, bir kayayı manipüle etmeye çalışmaz veya bir kayadan duygusal tepki beklemez. İşte siz de ona karşı tam olarak bu olacaksınız. Peki gri kaya yöntemi nedir ve ne değildir? Nedir? Çocuklar veya iş gibi mecburi sebeplerle iletişim kurmak zorunda kaldığınızda verdiğiniz kısa, sıkıcı, bilgi vermeyen ve tamamen duygusuz cevaplardır. Örneğin size uzun, suçlayıcı bir mesaj attığında cevabınız sadece "anladım" veya "okey" olmalıdır. Çocuğun okuluyla ilgili bir soru sorduğunda sadece o sorunun cevabını verin. Toplantı saat 5'te. Duygu yok, açıklama yok, tartışma yok, sadece bilgi. Ne değildir? Pasif agresiflik, iğneleyici laflar veya sessiz muamele değildir. Bunlar da birer tepkidir ve narsisti besler. Amaç intikam almak değil, stratejik olarak tepkisiz kalarak onu sıkmak ve sizden uzaklaştırmaktır.
Bir süre sonra sizden istediği dramayı ve enerjiyi alamayan narsist, tıpkı bir kayadan sıkılan bir çocuk gibi başka bir oyuncak, yani başka bir kaynak aramaya başlayacaktır. Bu yöntem, narsisistik zedelenme yaratarak onun sizden vazgeçmesini sağlar. İkinci somut adım, bilgi ambargosu. Narsistin sizi hayatından çıkarması için sizin onun hayatından bir hayalet gibi silinmeniz gerekir. Sizin hakkınızda ne kadar az şey bilirse, sizi manipüle etmek için o kadar az malzemesi olur. Amaç, kendinizi ona karşı bir kara kutuya dönüştürmektir. Bunun ilk ve en bariz yolu dijital temizliktir. Tüm sosyal medya hesaplarınızı gizliye alın veya daha iyisi bir süreliğine dondurun. Onu ve onunla bağlantılı olabilecek tüm ortak arkadaşları, akrabaları, yani uçan maymunları tereddüt etmeden engelleyin. Gizlilik ayarlarınızı en üst seviyeye çıkarın. Unutmayın, sizin mutlu bir fotoğrafınız bile onun için yeni bir saldırı veya hoovering denemesi için bir tetikleyici olabilir. İkinci yol, sosyal çevre filtresidir. Ortak arkadaşlarınıza karşı dikkatli olun. İyi niyetli olsalar bile onlara anlattığınız her detay narsiste geri taşınabilir. Güvendiğiniz küçük bir iç çember oluşturun ve özel bilgilerinizi sadece onlarla paylaşın. Diğerlerine karşı ise gri kaya yöntemini uygulayın. "Nasılsın?" diye sorduklarında "İyiyim, her şey yolunda" gibi genel ve sıkıcı cevaplar verin. Hayatınızdaki gelişmeler hakkında detay vermeyin. Son olarak aile üyeleri. Narsistler özellikle iyi niyetli ve saf aile üyelerini size karşı kullanmaya bayılırlar. Annenizi arayıp onu ne kadar özlediğimi söyler misin diyebilirler. Aile üyelerinize sınırlarınızı net bir şekilde çizmelisiniz. "Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum ve senden de benim adıma onunla konuşmamanı rica ediyorum" gibi net ifadeler kullanın. Unutmayın, sizin hayatınız bir pembe dizi değil ve kimsenin sizin hakkınızda bilgi sızdırmaya hakkı yok. Üçüncü somut adım, sıfır temas kuralı. Bu, özgürlüğün altın anahtarıdır. Bu bir tavsiye değil, bir kuraldır. Çünkü travma bağı tıpkı bir madde bağımlılığı gibi çalışır. Narsistten gelen en ufak bir merhaba mesajı bile beyninizde o bağımlılık döngüsünü yeniden tetikler ve tüm iyileşme sürecinizi sıfırlar. Sıfır temas, bu zehirli maddeyi hayatınızdan tamamen çıkarmaktır. Ama biliyorum, zihninizde ama ile başlayan bahaneler var. Ama ortak çocuklarımız var. Bu en yaygın ve en zorlu durumdur. Çözüm, sıfır temas değil, paralel ebeveynliktir. Bu, onunla sadece ve sadece çocuklarla ilgili lojistik konularda yazılı olarak, e-posta gibi ve duygusuz bir dille iletişim kurmak demektir. BIF tekniğini kullanın. Mesajlarınız kısa, brief, bilgilendirici, informative, arkadaşça, friendly ama mesafeli ve kesin, firm olmalı.
Duygu yok, suçlama yok, sadece bilgi ama aynı iş yerindeyiz. Sınırlarınızı profesyonelce çizin. Sadece işle ilgili konuşun. Kahve molalarında veya koridorlarda karşılaştığınızda kibar bir baş selamı verip yolunuza devam edin. Kişisel hiçbir şey konuşmayın ama ona acıyorum, kendimi suçlu hissediyorum. Bu, narsistin size yıllarca işlediği en derin manipülasyondur. Bu duygular size ait değil, ona ait. Kendinize şunu sorun. O, size acı çektirirken hiç suçlu hissetti mi? Cevabı biliyorsunuz. Kendinize olan şefkatiniz, ona duyduğunuz yersiz acımadan daha önemli olmalı. Sıfır teması uygulamak, telefon numarasını, e-postasını, tüm sosyal medya hesaplarını engellemek demektir. Gerekirse numaranızı değiştirmek, o zehirden tamamen arınmak için ödenmesi gereken küçük bir bedeldir. Dördüncü somut adım, yasal ve fiziksel kalkanları oluşturmak. Bazı durumlarda diğer adımlar yeterli olmayabilir ve narsist ısrarcı takibe, tacize veya tehditlere başvurabilir. İşte bu noktada kendi güvenliğinizi sağlamak için önleyici savunma mekanizmalarını devreye sokmalısınız. Bunun ilk ve en önemli kuralı kanıt toplama sanatıdır. Size gönderdiği her mesajı, her e-postayı, yaptığı her aramayı ekran görüntüsü alarak tarih ve saat bilgisiyle birlikte duygusal yorum katmadan bir dosyada saklayın. Bu bir olay günlüğüdür. Bu günlük, gelecekte yasal bir adım atmanız gerekirse sizin en büyük gücünüz olacaktır. Her şeyi belgeleyin, yasal seçeneklerinizi bilin. Israrlı takip ve taciz, Türk Ceza Kanunu'na göre bir suçtur. Bir avukata danışmaktan çekinmeyin. Durumun ciddiyetine göre uzaklaştırma kararı, koruma tedbiri talep edebilirsiniz. Bu, onun size, evinize, iş yerinize yaklaşmasını yasal olarak engeller. Bu bir zayıflık değil, kendi can güvenliğinizi sağlama almaktır. Fiziksel güvenliğinizi de artırın. Evinizin kilitlerini değiştirin. Gerekirse bir güvenlik kamerası taktırın. İş yerinizdeki güvenliğe veya yöneticinize durum hakkında bilgi verin. Unutmayın, sizin huzurunuz ve güvenliğiniz her şeyden önce gelir. Bu adımlar sizin ne kadar ciddi olduğunuzu ve artık oyunu onun kurallarına göre oynamayacağınızı gösteren en net mesajdır. Ve geldik beşinci, son ve en kritik adıma. Tüm bu adımları uyguladığınızda karşılaşacağınız o son büyük teste, yok olma patlaması. Psikolojide extinction burst olarak bilinen bu kavramı anlamanız hayati önem taşıyor. Bir davranış artık ödüllendirilmediğinde tamamen yok olmadan önce şiddetinde geçici bir artış gösterir. Yani siz gri kayayı uyguladığınızda, bilgi ambargosu koyduğunuzda ve sıfır temasa geçtiğinizde narsist sizden kaynak alamadığı için paniğe kapılacaktır.
Ve sizi geri kazanmak için daha önce denediği her taktiği çok daha yoğun ve dramatik bir şekilde deneyecektir. İşte bu onun yok olma patlamasıdır. Bu dönemde karşınıza çıkacak hoovering, yani geri çekme taktiklerini tanımalısınız. Sahte gözyaşları içindeki özürler, nostalji tuzakları, eski güzel günlerimizi hatırlıyor musun mesajları, kendini acındırma, sensiz yapamıyorum, hastayım yalanları, hatta intihar tehditleri veya pahalı hediyeler. İşte burası en önemli nokta. Bu patlama sizin stratejinizin işe yaramadığının değil, tam tersine mükemmel bir şekilde işe yaradığının en büyük kanıtıdır. Bu, fırtınadan önceki son ve en şiddetli rüzgardır. Bu son saldırıya karşı daha önce öğrendiğiniz tüm adımlara sımsıkı sarılırsanız, tepkisiz kalırsanız, narsist sonunda enerjisinin tükendiğini ve bu savaşı kaybettiğini anlayıp kalıcı olarak yeni bir kaynağa yönelecektir. Zafer bu son teste dayanmaktan geçer. Bugün sadece 5 adımdan bahsetmedik. Birlikte bir hapishanenin duvarlarını tuğla tuğla nasıl yıkacağımızı, özgürlüğe giden stratejik bir planı nasıl oluşturacağımızı öğrendik. Bu yol kolay olmayacak. Alışkanlıklar, suçluluk duygusu, korku size geri dönmeniz için fısıldayacak. Ama artık elinizde bir harita var. Artık neyle karşı karşıya olduğunuzu ve her hamleye karşı nasıl bir savunma yapacağınızı biliyorsunuz. Güç artık onda değil, sizin bilinçli ve kararlı adımlarınızda. Eğer bu videodan sonra siz de o son kapıyı kilitlemeye, hayatınızın kontrolünü geri almaya ve narsistin gölgesi olmadan yaşayacağınız o aydınlık geleceğe adım atmaya karar verdiyseniz, yorumlar bölümüne sadece 3 kelime yazmanızı istiyorum. Özgürlüğü seçiyorum. Bu sadece bir yorum olmasın. Bu, kendinize verdiğiniz geri dönülmez bir söz, bu yolda yürüyen binlerce insana verdiğiniz bir cesaret ve umut işareti olsun. Yorumları bu güçlü kararla dolduralım ve birbirimizin özgürlük savaşçısı olalım. Ve son olarak, bu videonun şu anda o dipsiz kuyuda hisseden, çıkış yolunu bulamayan birinin eline uzatılmış bir meşale olabileceğine inanıyorsanız, bu meşaleyi şimdi ihtiyacı olan birine ulaştırın. Bu videoyu bir dostunuzla paylaşarak bu farkındalık ve özgürleşme hareketinin yayılmasına yardımcı olun. Bu videoyu hype'layalım ve daha fazla insanın bu hapishaneden çıkmasına vesile olalım. Bu derinlemesine stratejiyi faydalı bulduysanız ve bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda hayatınızı yeniden inşa ederken görüşmek üzere. Unutmayın, en karanlık gecenin sonunda bile güneş mutlaka doğar.